Seçim öncesi bütün ilçe, il kongrelerimizi tamamlamıştık. Ama büyük kongre sonbaharda zaten normalde olacağı için o bekliyordu. Seçimden sonraya kalmıştı. Dolayısıyla olağan büyük kongremizde yapma kararı aldı MKYK bugün. 12 eylül 2015 Cumartesi günü inşallah büyük kongremizi Ankara'da, Ankara'nın en büyük salonu olan Arena Spor Salonu'nda gerçekleştireceğiz. Bugünkü önemli bir kararımız budur. Kongremizde hayırlı olsun. Tabii bundan sonrasıyla ilgili, hükümet kurmayla ilgili çalışmalar Cumhurbaşkanımızın elindedir. Evet, Cumhurbaşkanımıza teslim edilecektir. Cumhurbaşkanımızın bundan sonraki kendi takdirleridir. Ama biz bütün çalışmalarımız yürürken bir yandan da büyük kongremizin hazırlığını yapacağız. İnşallah partimiz için de, ülkemiz için de hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.